Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Geçelim videomuza. Kısa bir süre önce yeni sezonuyla izleyici karşısına çıkan Sen Çal Kapımı dizi tüm tansiyonları yükseltti. Milyonlarca kişi Hande Erçel'in hayat verdiği Eda karakterinin kızı olan Kiraz görünce büyük bir şok yaşanmış ve Serkan'ın bu olaydan haber olmadığını anlamış. Dizinin yayınlanan yeni bölüm fragmanında Eda karakteri Serkan'a bu sırrını söylemeyeceğini ifade etti. Bu sözleri dengelerin değişmesine sebebiyle verildi arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere söylüyorum. Hoşça kalın.